Tamam. Bir tane daha. Daha kaç lastik bandına dayanabilir? Görünüşe göre biraz kaldı. Biraz daha. Ve... Ah, dayanamadı. Aa, görünüşe göre parçaladım. Bantla parçaladım. Gerçekten harikaydı. Ama işte diğer yarısı.
Sen burada ne yaptın Justin? Tüm mutfak karpuz içinde. Peki neden seviniyorsun? Pekala. Meydan okumaya hazırlan. Evet. Burası çok karanlık. Aa, canavar mı? Ne? Hamam böceği mi? Hadi dışarı çıkın buradan. Vay canına, onlara gösterdim de neyse. Tüm pizzamı yediler. Ya neden ya? Of. Aa, meyveler. Harika. Şimdi onlardan pizza yapacağım. Ninja maskesi yerinde.
Okay.
Kılıçlar yerinde. Başlıyorum. İşte böyle. Şimdi karpuzu böyle keseceğim. Harika. Pizza temeli hazır. Şimdi dolguyu keseceğim. Hadi. Bir iki ve hazır. İşte gerçek ninjalar pizzalarını böyle yapıyorlar. Süper. Şimdi Justin'e ısmarlayabiliriz. Justin, pizzaya bak.
Vay be. Tadına bakalım. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Kendin dene. Britney, bu müthiş resmen 5 yıldız.
Ne ilginç bir film. Ay, çok sert. Bir fikrim var. Şimdi tüm tahılları tavaya dökeceğim. Şimdi karpuz basınına ihtiyacım var. İşte burada. Altına bir tava koyuyorum ve karpuz suyunu üzerine sıkıyorum. Tam gereken. Şimdi sobaya koydum. Ve bir kapakla kapatıyorum. Patlamaya başladı. Karpuzlu patlamış mısır hazır. Bunu tekrar kovaya dökeceğim. Hop. Gidip Justin'e göstereyim. Hey şuna bak, bu karpuzlu patlamış mısır.
Vay be, çok lezzetli. Acele et, yine ver. Kesinlikle 5 yıldız koyuyorum.
Bir kaşık daha. Ne? Bu görüntü de ne böyle?
Ateşte marshmallow. Aynı kamptaki gibi bayıldım.
Yangını acilen söndürmemiz gerekiyor. Ne? Justin dayan, seni ateşlerden kurtaracağım.
Ne yapıyorsun sen? Britney, artık her tarafım köpük içinde.
Ops. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Folyoyu alıp karpuzun kabuğuna koyacağım. Ve şimdi kömürleri içine dökeceğim. Şimdi içine birkaç örgü iğnesi yerleştirmemiz gerekiyor. Ve ev yapımı barbekü hazır. Bir delik açıyorum ve kömürleri bir brülörle yakıyorum. Evet, sıcaklık mükemmel. İşte Justin, üzülme. Sana güvenli bir ateş getirdim. Üzerinde kızartmaya çalış.
Vay be, mükemmel. Nefis. Britney, sen sadece bir dahisin. Nasıl da susadım. Nihayet. Ne? Boş mu? Peki ne yapacağım? Britney, her şeyi sen mi içtin?
Şimdi her şeyi halledeceğim. Karpuzun ucunu çıkaracağım. Şimdi bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Aa, ne kadar güçlü. Aa, tüm içini püre haline getirmeliyiz. İşte böyle harika. Aa, şimdi plaj gözlüklerime ihtiyacım var. Bir pipet ve gereken bir ışık. Evet, ben sadece tatildeyim. Aa, neler oluyor? Ne? Bana ödünç ver şunu. Delikler açacağım. Burada birkaç tane daha pipet olabilir. Vay canına. Bu ne? Kola teslimatı mı? Bir şişe alabilir miyim? Tamam Justin, hadi git buradan. İçeceğime kola döküyorum. Ve bir kapakla örtüyorum. Her şey hazır. Bekliyor musun burada? Hadi çabuk kuralım. Şimdi tadına bakalım. Çok lezzetli değil mi? Harika. Jelibonu ne kadar çok seviyorum.
Ben de istiyorum. Hepsini yedin mi? Yine mi?
Sorun değil, bir fikrim var. Karpuz ve bozuk paraya ihtiyacım olacak. Şimdi karpuzu parayla keseceğim. İşte böyle yavaşça. Ve şimdi... Güçlü bir vuruş ya. <laughs> Bitti. Şimdi meyve suyuna dönüştürmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi jelatin. Su ekleyip karıştırıyorum. Donmasını bekleyeceğim. Süper. Şimdi tahtaya koyup kesmeliyiz. İşte böyle. Şimdi güzelce tabağa koyacağım. Ne kadar güzel. Umarım Justin sever.
Hey, beni mi taklit ediyorsun? Bunu denesen daha iyi olur.
Vay canına, bunlar göz mü? <laughs> Deneyelim. Evet, tadı biraz garip. En fazla 2 yıldız.
Hey Justin, sıra bende artık. Geri ver. Teşekkürler. Sonunda heykelimi yapabilirim. Burada birkaç kesik, burada bir çizgi de. Ve burada. Evet. Dişlerle ağız yapma zamanı. Şimdi onları keseceğim. Gözleri bitireceğim. İşte böyle. Evet. Ve şimdi arkayı böyle kesmem gerekiyor. İşte böyle. İçini çıkaracağım. Ya da onu yesem daha iyi olur. İşte böyle, harika. Nefis. Şimdi saç şapkamı takacağım. Ve üzerime bir maske takabilirim. <laughs> Ben bir minyonum. Gördün mü? Harika değil mi? Aa, silahlar.
Amen.
Hadi gidelim. İşte buradalar hamam böcekleri. Dua edin bıyıklılar. <laughs> Mutfağımızdan defolun. Bilecekler. Hadi gidin. Hadi çak. İşte böyle. Yeni ilginç videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Yorum bırak ve beğenmek tuşuna bas. Yakında görüşürüz.
Okay.